Türkiye'de tek parti yönetiminin kurulması. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti sosyal, siyasal, ekonomik ve bunun gibi alanlarda çok önemli reformlar yaptı. Bu süreçte çok partili hayata geçiş yönünde önemli denemeler olduysa da istenilen başarı elde edilemedi. bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz dört yılları arasında Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve arkadaşlarınca Kadro dergisi çıkarıldı. Kadrocular ekonomik politikalar çerçevesinde Büyük Türk İnkılabı'nın ideolojisini oluşturmaya çalıştı. Bir taraftan kadrocular, diğer taraftan da Recep Bey'i destekleyen Ülkü dergisi adeta birbirine rakip ideolojiler yaratma çabası içinde oldular. Ülkede yaşanan yeni süreç, bin dokuz yüz otuz beşte toplanan dördüncü C H P kurultayında kendini gösterdi. Genel Sekreter Recep Peker, yeni parti programı ve tüzüğünde yapılacak değişikliklerle parti devlet bütünleşmesinin sağlanacağını ilan etti. on sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz altıda alınan bir kararla da valiler aynı zamanda C H P İl Başkanı, İçişleri Bakanlarının da C H P Genel Sekreteri olması usulü getirildi. Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı ve ardından İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçilmesi ve C H P'nin bin dokuz yüz otuz sekiz Aralık ayındaki kurultayında aldığı kararlar yeni bir dönemin de hazırlayıcısı oldu. Atatürk'ün ölümünden sonra Türkiye'de yaşanan bazı önemli gelişmeler. Mustafa Kemal Atatürk, bir taraftan kurduğu devletin büyük iç sorunlarıyla uğraşırken, diğer taraftan da dünyanın gidişatından büyük endişeler duymaktaydı. Bu gelişmelerin getireceği sorunlarla da bir şekilde uğraşılacağını gören Mustafa Kemal Atatürk, öncelikle iç sorunları halletme yoluna gitti. Lozan'dan kalan dış sorunları ustalıkla bir çözüme kavuşturdu. Ülkenin büyük sorunları karşısında verilen mücadeleler, Mustafa Kemal Atatürk'ün bedenini yorgun düşürdü. bin dokuz yüz otuz yedide başlayan hastalığı, bin dokuz yüz otuz sekizde iyice depreşti ve yatağa düşürdü. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde elli yedi yaşındayken ebediyete intikal etti. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçilmesi. on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde C H P grubu toplanmış ve aday tespiti yapılmıştı. Milletvekillerinden üç yüz yirmi üç kişi oy kullanmış ve oylama sonucunda üç yüz yirmi iki kişinin oyuyla İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığına aday gösterilmişti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylamanın sonucunda da üç yüz seksen yedi milletvekilinden üç yüz kırk sekizinin oyunu alan İsmet İnönü, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı seçilmişti. İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçildikten sonra yapmak istediği işlerden birisi de siyaseten var olan gerginlikleri ortadan kaldırmaktı. Başta Kazım Karabekir olmak üzere Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Fethi Okyar, Hüseyin Cahit Yalçın gibi önemli kişilerin C H P'ye katılmalarına ve milletvekilliği seçilmelerine ortam hazırlandı. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar Türkiye'de iç siyaset ve bazı önemli gelişmeler. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar tek partili sistem geçerliyken, İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru da çok partili sisteme geçildiği bilinmektedir. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçilmesinden kısa bir süre sonra dünya yeni bir savaşla daha karşılaştı. Bu süreçte birlik beraberlik sağlanarak ülkeyi savaşın dışında tutmak dış politikanın en önemli amacıydı. Bu dönemde Türkiye'nin ekonomik sorunlarından dolayı çok sıkıntı yaşanmıştı. Gençlerin önemli bir kısmı İkinci Dünya Savaşı yüzünden askere alınmış, iki milyon askerin toplanması ülkede mali dengeleri alt üst etmiş, tarım başta olmak üzere birçok sektör darboğaza girmiş ve birçok temel ihtiyaçlar karşılanamadığı gibi karneye bağlanmıştı. Bu dönemde bazı önemli gelişmelerse şöyle cereyan etmiştir. Milli Korunma Kanunu. İkinci Dünya Savaşı ile büyük sıkıntılar çeken Türkiye'de fiyatlar hızla artmış, kara borsacılar çoğalmış, enflasyon beklentileri artmış, halk ciddi sıkıntılara girmiştir. Buna yönelik on sekiz Ocak bin dokuz yüz kırkta Milli Korunma Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmişti. Müstakil grup kurma çabaları. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuzda toplanan kurultayda çok önemli kararlar alındı ve tüzük değişikliği gerçekleştirildi. Yapılan bu değişikliğe göre daha önceki kongrede prensipte kabul edilen Başbakanın Genel Başkan Vekilliği, İçişleri Bakanı'nın Genel Sekreter olması usulü kaldırıldı. bin dokuz yüz otuz birden önce hayata geçirilmiş olan parti müfettişlikleri yeniden kuruldu. Müstakil grup siyaset bilimi açısından tek partili sistemden çok partili sisteme geçişte bir deneme olarak değerlendirilse de pratikte bekleneni veremedi ve bin dokuz yüz kırk altı kurultayında da kaldırıldı.
Varlık vergisi. Varlık vergisi ve uygulamaları, Türkiye Cumhuriyeti tarihi ve Türk siyasal hayatının üzerinde bıraktığı olumsuz izlerle hatırlanmaktadır. Mali sıkıntılardan kurtulmak için bulunan kaynak, varlıklı ve büyük gelir sahibi olanlardan alınacak yeni vergiydi. Hazırlanan yasa tasarısı on yedi maddeden ibaretti. Vergi, tüccar, emlak sahipleri ve geliri yüksek düzeyde olan çiftçilerden bir kereliğine alınacaktı. Bu yeni vergiyle hükümetin savaş ekonomisini hayata geçirmek istediği anlaşılıyordu. Yasa tasarısı komisyonlardan geçtikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirilmiş ve tasarı on bir Kasım bin dokuz yüz kırk iki'de kabul edilmişti. Yasa hemen hayata geçirilmiş, borçlarını zamanında ödemeyen mükelleflerin mal varlıklarına el konulduğu gibi bir kısmı da Erzurum Aşkale başta olmak üzere ülkenin bazı yerlerine bedenen çalıştırılmak üzere sürgüne gönderilmiştir. on beş Mart bin dokuz yüz kırk dörtte dört bin üç yüz elli sayılı kanunla varlık vergisi uygulamalarından vazgeçildi. Ancak vergi süreci iyi götürülemediği gibi istenilen vergide tahminlerin çok altında kalındı ve başarısız bir uygulama olarak tarihe geçti. Köy enstitüleri. Köy enstitüleri, parti devlet bütünleşmesi süreci denilen tek parti milli şef döneminde köyde eğitimi yükseltmek için hayata geçirilmiş önemli bir eğitim projesidir. Hakkında en çok konuşulan, yazılan, taraftarı ve karşıtlarının olduğu etkili bir proje olarak bilinmektedir. Köyü kalkındırmak ve kültür seviyesini yükselterek köylerin yaşanabilirliği için atılan bu gibi adımlar, deneyimler köy enstitülerinin hazırlayıcı programları oldu. Köy Enstitüsü Kanunu on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Köy Enstitüleri Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünden sonra bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasında enstitülerin sayısı yirmi bire yükseldi. Türkiye'nin çok partili hayata geçmesiyle köy enstitülerine olan eleştiriler de artmaya başladı. Bu eleştirilerden bazıları şunlardır. Buralarda köylü kentli ayrımı yapılmaktadır. Buralarda komünist ideoloji aşılanmaktadır. Kadroları Marksist sol görüşlü öğretmenlerden oluşmuştur. Karma eğitim Türk aile ve ahlak anlayışına terstir. Enstitülerin yükünü köylüler çekiyor.
yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz elli dörtte altı bin iki yüz otuz dört sayılı kanunla köy enstitüleri öğretmen okulları olarak değiştirilerek kapatıldı. Toprak Reformu. Mustafa Kemal Atatürk, sağlığında bu konuda da birçok adım attı ve zaman zaman da konuşmalarında yer verdi. Mesela bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaptığı konuşmasında, çiftçiye toprak vermekte bu hükümetin devamlı olarak üzerinde durması gereken bir konudur diyerek duyarlılığını göstermiştir. Şeyh Said isyanının ardından olaylara karışanların başka bölgelerde mecburi iskana tabi tutulmasından dolayı bu kişilerin toprakları karşılığında gittikleri yerlerde topraklar verilmişti. Atatürk'ün ölümünden sonra kurulan hükümetler ve İnönü bu konuyu çok önemsemişti. Nihayet bu konuda somut adım atıldı. Çiftçiyi topraklandırma yasası tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu ve on bir Haziran bin dokuz yüz kırk beşte tasarı kabul edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli projelerinden biri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilip yasalaşmasına rağmen maalesef uygulamaya konulamamıştı. Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin politik tavrı. Türkiye Avrupa'da savaş çıktığında tarafsız kalmanın milli çıkarları için daha doğru olacağını düşünmüştür. Ancak Türkiye'nin jeopolitik ve stratejik konumu gereği büyük devletlerin politikalarına karşı politika ve tavır belirlemesi de bir o kadar zor olmuştur. Savaşın her iki tarafı da Türkiye'nin ya tarafsız olmasını ya da kendilerinin yanında yer alarak tavır belirlemesini çok önemsemiştir. bin dokuz yüz kırk birin başından itibaren Almanya'nın Balkan devletlerine karşı takip ettiği politikaları İngiltere'yi harekete geçirdi. İngiliz Başbakanı Churchill, Almanya'nın bu hareketinde başarılı olması halinde Orta Doğu'daki çıkarlarının zarar göreceğini düşündü. Bunun üzerine otuz bir Ocak bin dokuz yüz kırk birde Türkiye Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye bir mektup yazarak Türkiye'nin mihver devletlerine karşı savaşa girmesinin her iki devletin çıkarına olacağını, bunun için de İngiltere olarak Türkiye'ye her türlü desteğin verileceğini ifade etti. Türkiye ile kurulan diplomatik temaslar sonucuysa on yedi Şubat bin dokuz yüz kırk birde karşılıklı saldırmazlık paktı imzalandı. dört Mart bin dokuz yüz kırk birde Hitler, Cumhurbaşkanı İnönü'ye bir mektup yazarak Türkiye'ye karşı herhangi bir saldırının söz konusu olmayacağını bildirdi. bin dokuz yüz kırk üçe gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesiyle savaşın gidişatı müttefikler lehine gelişmeye başlamıştır. Kuzey Afrika'nın müttefiklerin kontrolüne geçmesi, Stalingrad'da Almanya'nın yenilgisi Türkiye'yi kimi yönleriyle endişelendirmişti.
Bu başarılar Sovyet Rusya'nın Türkiye'ye yönelik geleneksel politikalarının yeniden gündeme gelmesine ortam hazırladı. İngiliz Başbakanı Churchill, otuz Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Adana'ya gelerek Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ile bir araya geldi. Müttefiklerin kararını bildirdi ve en geç Ağustos'a kadar savaşa katılmasının Türkiye'nin lehine olacağını ifade etti. İnönü ise Sovyet Rusya'nın politik olarak tehditlerinden endişe duyduğunu ve Türk ordusunun savaşa girebilmesi için iyi teçhiz edilmesi şartıyla savaşa katılabileceğini ileri sürdü. İngiltere, müttefikler adına Türkiye'nin şartlarını kabul ettiğini bildirdi. Türkiye'nin savaşa katılması için baskı yapılması kararı alındı. Bunun üzerine Roosevelt ve Churchill ikinci kez Kahire'de bir araya geldi. Türkiye Cumhurbaşkanı sıfatıyla İsmet İnönü'yü de Kahire'ye davet ettiler. dört altı Aralık tarihleri arasında düzenlenen konferansta Şubat bin dokuz yüz kırk dörde kadar Türkiye'nin savaşa katılması gerektiği konusu ısrarla savunuldu. Ancak Türkiye politikasından taviz vermedi ve savaşa katılmadı. bin dokuz yüz kırk beş sonrası Türkiye'de yaşanan bazı önemli gelişmeler. İkinci Dünya Savaşı'nda müttefiklerin baskılarına rağmen Türkiye'yi savaş dışı bir konumda tutmayı başaran İnönü, savaş sonrası iç politikaya dönük önemli adımlar atmayı da bildi. Savaş sonrası Türkiye, tavrını demokratik devletlerden, yani Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve bunun gibi yana kullanmasıyla yeni dünya düzeninde aktif roller üstlendi. Bu da demokratik rejimden yana politikada itici dış güç oldu. Demokrasi ve çok partili hayata geçiş uğrunda önemli uğraşlar verildi. Atatürk döneminde yaşanan tecrübeler ve bin dokuz yüz yirmi dört tarihli anayasanın özgürlükçü felsefesi ve içeriğinde çok partili hayata yönelik herhangi bir engelin bulunmaması üzerine ilk adım atıldı. Uzun bir aradan sonra demokrasi yolunda kararlılığın bir ifadesi olarak yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altıda ilk defa tek dereceli ve açık oy gizli tasnif esaslarına göre genel seçim yapıldı. Milli Şef döneminde iç siyasete dönük atılan adımlar arasında daha önce dini hayat ve laiklik yolunda atılan adımların yarattığı rahatsızlık, C H P'ye yönelik dinsizlik suçlamalarını beraberinde getirdi.